Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Müslümanlar, Mürşid-i Kamil Şeyh Salahattin Efendi İrşad ve Tebliğ Medresesi Dicle'den e, dersimizi devam ediyoruz. Geçen hafta birinci dersimizi işlemiştik. E, bir, iki, üç, dört harf almıştık. Elif'i ikiye bölmüştük. Düz elif, kırık elif, B, T, S e, birinci ders yapmıştık. Bugün Cim, H, H, Dal, Zal, Zal, R e, derslerini alacağız. İnşallah Teala e, her gün bu derslerimize devam edeceğiz. E, okuma yazmayı bilmeyen kardeşlerimiz bunlardan istifade ederek onlar da devam edecekler inşallah. Altyapıdan e, bugün bu sene on iki kişi aldık. E, Dicle'nin ve Elazığ'ın değişik köylerinden kardeşlerimiz geldiler ve derslerimize devam ediyoruz. Şimdi bugünkü e, öğreneceğimiz harfler, önce dedik ki bir adı var, bir orijinal şekli var ve üç çeşit de Kur'an'da e, yazılış şekilleri vardır. Cim harfimizin ismi, bunun adı var. Cim. Cim nasıldır orijinali? Şöyle bir şapkası var. Ondan sonra bu şekilde içinde de bir noktası var. Bu orijinaldir. Tabi cümlenin başında yazılırken şu kuyruk, biz bu kuyruğu koparıyoruz. Ne yapıyoruz? Kuyruğu buradan getiriyoruz ki başka bir harfe bitişsin. Yani ek veriyor. Cümle ortasında iki çeşit yazılışı vardır. Bir üstten ek alışı vardır. Ek alır, ekini devam eder. Yani şuradan üstten ek alır. Bir de normalde bilgisayar bilgisayar yazılımlarında düz mantık, düz mantık yani şuradan ek alıp şuradan ekini verir. Bu hattatların yazdığı ek alır, ek verir. Bilgisayar hattı da alttan ek alıp alttan ekini devam ediyor. Cümle sonunda ekini alır, orijinal yazılır. Sürekli son şekli orijinal şeklidir. Veyahut da normal cim yazılır ve ekini bilgisayar hattında da iki çeşit dedik. Bilgisayar hattında buradan ek alıyor. Ee, Cim'in orijinali cümle başında, cümle ortasında, cümle sonunda. Yakından çek, net görülsün ki Müslümanlar istifade etsin.
Şimdi bu harfimiz dedik ki bu sessiz harftir. Cim'in adı vardır ama bu ne yapacağız? E desek üstün olur. İ desek esre olur, U desek ötre olur. Ama bu harftir. Biz bir uydurma bir ses veriyoruz. İ veriyoruz olur. H. Neymiş çocuklar? H. H. Aferin. H harfimiz Cim'in aynısı, sadece noktasız. H. Cümle başında ekini buradan devam eder. Bilgisayar hattında da aynı şekilde e, normal H. Bunu şöyle yapalım o zaman. Şuradan başlayalım. Ekini buradan devam eder. Bilgisayar, bilgisayar düz mantık olduğu için alttan ek verir, ekini buradan devam eder. Bilgisayar hattında böyledir ama hattatlarda e, pardon cümle başında. Yani ekini burada verir. Tek tektir zaten. Bilgisayarda da şeyde de tektir. Yani H ekini cümle başında ekini buradan devam eder. Cümle ortasında iki çeşit yazılışı vardır. Hattatlar genelde, yani kalemle yazanlar üstten ek alır ve ekini buradan devam eder. Bilgisayarın düz mantığı H harfimizin bir alttan bir ek verir, bir de buradan ekini devam ettirir. Cümle sonunda da aynı şekilde, yani yazıcıların yazmış olduğu hattatların üstten ek alır ve orijinal yazılır. Cümle sonunda da e, bilgisayar hattında da normal H harfimizin altına bir ek verir, orijinal yazdırır. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Aferin. Bir de Türkçe alfabemizde yani H harfi yoktur. Yani şu harfimizin Cim, H, H kasnak aynıdır, sadece nokta üstündedir. Bunun adı bunun adı H ile yazılmıyor. Geçen de bahsetmiştim. Zazaca, Kurmancı, Azeri alfabelerinde eskilerden taksi, taksi değil, taksidir. O H bu şekilde yazılıyordu. Biz buna ne yapıyoruz? Uydurma bir ses veriyoruz. H.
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 Neymiş? H.
H.
H. Evet. Bu H orijinali böyledir. Cümle başındaki H gene aynı şekilde şapka noktası burada yazılıyor ve ekini buradan devam ettiriyor. Yani kalemi kaldır, kaldırmadan yazıyoruz ama biz renk kullandığımız için mecbur kaldırıp indiriyoruz. Cümle ortasında cümle ortasında buradan ekini alır. Yani ekini buradan alır. Gene buradan nokta buraya konuluyor ve ekini buradan devam ettirir. Bilgisayarda düz mantık olduğu için dedik ki H normal yazılır. Bilgisayarda alttan ek veriyor, şuradan ek veriyor ve oradan da ekini devam ettirir. Ama hattatların yukarıdan ek alır, ekini aldığı gibi orijinal yazılır. Nokta burada. Ama bilgisayarlarda dedik ki düz mantık olduğu için bilgisayarda ne yapıyor? Alttan ekini buradan alır. Noktası üstte. Ama ek alttan alır. Nedir bu? H, Cim, H, H.
Cim.
Evet. Bu cim, H, H. Şimdi e, Türklerde H, H diyorlar. Cim, H, H ama biz öyle demiyoruz. Çünkü H, H biri çekerdir, biri esredir. Cim, evet.
Cim.
H, H. Evet. Öbür harfimiz dal. Bunun adı var. Dal. Neymiş?
Dal.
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 Dal nasıl yazılıyor? Aynen ağaç dalı gibi ya da ayın eğrisi gibi şu. Dal. Orijinali böyledir. Cümle başında yine aynı şekilde. Şimdi biz dedik ki ek alıp ek vermeyen harf yedi tanedir. Birincisini elifte göstermiştik. Elif burada başta ek alıyor ama ek vermiyor. İkinci harfimiz nedir? Dal.
Dal.
Dal ek alıyor ama ek vermiyor. Onun için başta ek vermediği için orijinalin aynısıdır. Cümle başında alttan ek alır, alttan ek alır ve ek vermez.
Anlaşıldı mı? Cümle sonunda da aynısıdır. Zaten orijinaldir. Sadece ekini alır o kadar. Demek ki cümle sonunda da dal ek alır, orijinal yazılır. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Neymiş bu? Dal.
Dal.
Bir de val, peltek,
Peltekten kalın.
peltek, zal. Neymiş?
Zal.
Zal. Peltek zal nasıl yazılıyor? Dalın aynısı, noktalısı. Cümle başında aynı şekilde ek vermeyen harflerden bir tanesi elif dal, zal da ek vermiyor. Zal da ek vermiyor. Ne yapıyoruz? Ek, cümle ortasında ek alır ama ek vermez. Yani aynı dalın aynısı, sadece noktalısı. Cümle sonunda da yine ek alır, ek alır derken hani başka bir harf vardır, oradan bir uzantı gelir ve orijinal yazılır. Şimdi şurada bir örnek göstereyim size. Benim adım Aziz. Aziz yazarken el yazmasında şöyle, değil mi? Noktayı koyuyoruz. Elimizi kaldırmadan. Şimdi ek dediğimiz olay nedir biliyorsunuz? A ile Z'nin birleşmesinde ek aldı. Biz bunu kırmızı koyuyoruz. Ek. Z ile İ'nin arasında bir ek koyuyoruz. Kırmızı. İ ile Z'nin arasında bir ek koyuyoruz. Yani bu ek aldı, ek verdi budur. Burada da ek alıyor, ek vermiyor. Yani Arapçada da bu şekilde. Bunu da kapatıyoruz. Neymiş bu? Zal.
Zal. Zal.
Dal.
Dal.
Zal.
Zal.
Şimdi bir harfimiz daha var.
Ri.
Bunun sessiz harf olduğu için r. Ne yapıyoruz? Bir uydurma ses veriyoruz. İ. R.
Ri.
R.
Ri.
Buna bir uydurma ses veriyoruz ki yani okunabilsin. R.
Ri.
Kalın harf. Esre olsa incedir, üstün esrede kalındır. R harfimiz nasıldır? Orijinali şu. Tamam mı? Cümle başında aynı orijinal gibi. Demek ki kendisinden sonra ek vermeyen bir harf de R.
Ri.
Elif, dal, zal, R. R de ek vermiyor. Cümle ortasında iki çeşit yazılışı vardır. Biri buradan ek alır ve Ek vermez. İkinci bir yazılışı daha vardır. Ek alır. Bu şekil. Ek vermez. Cümle sonunda da aynı şekilde. Ek alır, ek vermez. İkinci bir yazılışı daha vardır. Düz gelir böyle. Bu şekilde. Anlaşıldı mı? Bu da R.
Anlaşıldı.
Bir harfimiz daha var. Son harfimiz bugün Zeyn.
Z.
Bunun adı Zeyn. Zeyn. Evet. Cümle başında R'nin aynısı noktalısı. Şey orijinali pardon. Cümle başında ek vermediği için orijinalle aynıdır. Demek ki ek vermeyen harflerimizden bir tanesi de Zeyn'dir. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Cümle başında, şey cümle ortasında iki çeşit yazılışı var. Ek alır, ek vermez. Bu. Aynı R'de olduğu gibi böyle düz gelir. Bu. Yani biri keskindir, biri böyle yamuktur. İki çeşit. Cümle sonunda da yine ekini alır, orijinal yazılır. İkinci gene yazılışı gene ekini alır. Hatta biraz bu tarafa yazalım.
Hocam.
Seydam noktasını unuttunuz.
Hocam. Noktasını unuttum.
Evet. Noktalarını unuttuk. Aferin çocuklar. Evet. Demek ki demek ki Zeyn harfimizin de Zeyn harfimizin de orijinal başta, ortada, sonda. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Yani e, harflerin yazılışlarını düzgün yazabilirsek Arapça sağdan başlıyor, sola doğru gidiyor. Yalnız bir, iki, üç, dört, beş Elif, Dal, Zal, Ri, Zeyn, Lam, Elif, Vav. Bunlar da ek vermez. Zamanı gelince onları da göstereceğiz. Yedi tane harf vardır. Kendisinden sonra ek vermiyor. Türkçedeki nokta koyup büyük harf başlaması gibi. Önce bir harflerimizi güzelce bir otururuz. Ondan sonra okumaya geçeriz.
Tamam. Şimdi ilk başta elifle başladık. Oriji, o e, ismidir, orijinaldir, baştadır, ortadadır, sondadır. Dört çeşit yazılışı vardır. Dedi ki kırık elif ve düz elif olarak bu şekilde başta, ortada, sonda yazılışları. Bir harfimizin orijinal cümle başında yarısı kopar. Yani estetik olarak e, güzel gelmesi için bu şekilde yarısı kopuyor. Estetik olarak yazılabilmesi için. T'si de aynı şekilde. Şimdi cim harfimiz orijinali bu. Cümle başında kuyruğu kopuyor. Yana bitişmesi için ek veriyor. Cümle ortasında iki çeşit yazılışı vardır. Sağdaki hattatların kullandığı hattır. Diğeri de bilgisayar hattıdır. Düz mantık. Cim, cimin cümle sonunda da aynı şekilde. H orijinal cümle başında, cümle ortasında, cümle sonunda. H cümle orijinalde, cümle başında, cümle ortasında iki çeşit, cümle sonunda da aynı şekilde iki çeşit vardır. Dal ek vermeyen harftir orijinal. Cümle başında orijinalin aynısıdır, ek vermiyor. Cümle ortasında ek alır, ek vermez. Cümle sonunda ek alır, orijinal yazılır. Zal, peltek, orijinal cümle başında ek vermediği için orijinalle aynıdır. Cümle başında ek alır, ek vermez. Cümle sonunda ek alır, orijinal yazılır. Zeyn ya orijinali cümle başında da orijinal gibidir. Ek vermediği için cümle ortasında ek alır, ek vermez, iki çeşit yazılışı vardır. Cümle sonunda da ek alır, orijinal yazılır. Evet değerli talebeler, bugünkü dersimiz bu kadar. Yarın inşallah gerisini devam edeceğiz.